Burada geceleyin sivrisinek çok oluyor, haşere çok oluyor. Akçakale Belediye Başkanı'na müracaat ettik. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun, bize ekip gönderdi. Hayvansal yerlerimiz var, ilaç serpti. Çok teşekkür ederiz kendisine. Daha önceden de müracaat etmiştik, göndermiştiler yani. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Bize aşağı sinek çoktu. Allah razı olsun. Ben başkanımıza müracaatta bulunduk. Ekibi gönderdi. Sağ olsun her tarafı ilaçladılar. İyi inşallah devam eder böyle. Çok güzel. Şu anda güzel yani her tarafı, bütün evleri, aşıları, akılları ilaçladılar. Allah başkanımızdan razı olsun. Teşekkür ederim başkanım.
Akçakale bütün Urfa sularının çıkış noktasında, yani tahliye suları, sulama sularının merkezinde. Bu tabii bölge için çok büyük bir risk. Hani sivrisinek ve diğer haşerelerin de üreme alanı. Bütün ekiplerimiz gece gündüz her yerde, şehrin merkezinde, kırsalda bütün ilaçlama çalışmalarımız gece gündüz devam etmektedir. Bunun yanında camilerimiz, okullarımız, taziye evlerimiz, yani riskli bölgelerin tamamı aynı şekilde dezenfektan ve ilaçlama ile ilgili bütün çalışmalar aralıksız devam etmektedir. Bütün amacımız sınırda bir yıldız ilçe yaratmak, yıldız ilçenin gerekleri, yolları, çiçekleri, ağaçları, caddeleri, aydınlatmaları ve bunun yanında temiz, nezih ve haşeresiz, sineksiz, sivrisineksiz bir Akçakale yaratmak. Bu uğurda ekibimizle beraber çalışmalara son sürat devam ediyoruz. Bütün dileğim ve isteğim herkesten temizliğe riayet edelim. Caddeyi, sokağı, evi, evin önünü, her yeri mümkün olduğu kadar çöp kutularına, çöpe ve çevreye dikkat edelim. Bu çok önemli. Medeni şehir, düzgün şehir, Mamur şehir, müreffeh şehir sokağıyla, caddesiyle, temizliğiyle ölçülür. Bu ölçüye dikkat edelim. Herkese buradan teşekkür ediyoruz.